Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mistik sınıfının en iyi 5 şampiyonundan bahsedeceğim. İlk 5'liği söyledikten sonra diğer sınıflar hakkında da biraz bilgi vereceğim. 5 tane sınıf videosu yaptım arkadaşlar. Son sınıfta Mistik sınıfı. Bu videoyu yaptıktan sonra da sınıf videoları bitmiş oluyor. Yani bu seri bitmiş oluyor. Şimdi gelelim sıralamaya. İlk iki benim belli arkadaşlar. Diğer 3, 4, 5 aralarında değişebilir. Ya da başka şampiyonlar da yerine konulabilir. Orası biraz tartışmaya açık ama benim için ilk iki tartışmaya kapalı yani. Şimdi gelelim sıralamaya. Birinci sıra arkadaşlar ben Kuşal'a koydum. Kesinlikle birinci sırayı hak eder. Arkadaşlar bunun hiçbir savunma özelliği yok ama saldırıda çok iyi. Hasar arkadaşlar rakibe verdiği zayıflatıcılardan geliyor. Rakibi düz vuruşla rakibe takviye atıyorsunuz. L2 ile ruh dikeni atıyorsunuz. Aynı Mordo'nun verdiği ruh dikeninden. Rakibin üzerinde ne kadar çok takviye varsa o ruh dikeni rakibe daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. L1'de ise bu takviyeleri etkisiz bırakıp yakmaya çeviriyor. Hasarı buradan geliyor. Eğer rakip zayıflatıcı bağışıklığı varsa ya da işte ne bileyim temizleme yapıyorsa bu şampiyonun hasarı tırt, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama genelde bağışık bir şampiyona zaten girmiyoruz. Ya da temizleme yapan bir şampiyona girmiyoruz. <clears throat> Onu söyleyeyim. Onun dışında çok güzel işlevsel özellikleri var. Özellikle en sevdiğim özelliği blokta can yenilemesi arkadaşlar. Bu şampiyonla yani siper atmanız yeterli. Siper attığınızda üzerine yük alıyor. Rakip sizin bloğunuza ister özel saldırıyla vursun, ister düz vuruşla vursun. Bu şampiyon hasarın çoğunu yeniliyor arkadaşlar. Bu da kendini tank yapar, dayanıklı yapar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onun dışında rakibin engelleme saldırılarına blok uygulayabiliyor arkadaşlar. Ama üzerinize o siper yükünden almanız lazım. <clears throat> Siper atıp o yükü üzerinize aldığınızda rakip ister özel saldırıyla engellenemez özel saldırıyla vursun, ister engellenemez düz vuruş olsun. Bu şampiyon blokluyor arkadaşlar. Yani düz vuruşu bile blokluyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında mistik ustalıktan faydalanmıyor. Onun yerine rakip takviye aldıkça güç kazanıyor arkadaşlar. Öyle bir güzel özelliği de var. Yani bu mistik ustalıktan faydalansaydı L1 atta rakibin takviyeni etkisiz bırakıyor ya. Mistik ustalık sayesinde L1 attığında L3'ü dolardı. Öyle bir absürtlük olurdu arkadaşlar. <clears throat> Başka ne söyleyebilirim? Mesela kanama yakma bağışıklığı da var arkadaşlar. Bu şampiyonla şey yapmanıza gerekiyor arkadaşlar. Bunun yükleri işte siper, ağır saldırı ve atılmaya. Atılmayı yapmanıza gerek yok. Sadece siperle ağırla da olur. Ve sadece siper ağır oynayın demiyorum. Siper atın, yani düz vuruş 5 vuruş yapın. Siper atın 5 vuruş yapın. L2 attıktan sonra da siper atıp ağır saldırı atabilirsin. Yani ağır saldırı sonra da atabilirsiniz. Atılma yapmanıza da gerek yok, öyle söyleyeyim.
Şimdi gelelim ikinci sıraya. Benim en sevdiğim şampiyonlardan birisi. Keşke oyuna 7 yıldızı gelseydi. İkinci sıraya ben Doom koydum arkadaşlar. Bu şampiyon oyunun en iyi güç kontrolü yapan şampiyonu. İsterseniz rakibe bir tane bile özel saldırı attırmadan dövebilirsiniz. Bütün bu şampiyon arkadaşlar rakibin gücünü çok rahat çalıyor. Düz vuruşla bile rakibe hiç güç kazandırmıyor. Özel saldırıda rakip hiç güç kazanmıyor. Aurası varken işte rakibe özel saldırı attığınızda rakip hiç güç kazanmıyor arkadaşlar. Aura varken rakibe vurduğun zaman gücünü çalıyor. L1 atıyorsunuz, gücünü çalıyor. Hasar arkadaşlar L3'te hiddetleri alıyor ya. Uzun dövüşte genelde öyle yapıyorum ben. L3'ten sonra L1 atıyorum. Tekrar L2'm doluyor. Rakibe vuruşlar, biraz vuruş yapıyorum. L3'üm doluyor. Hiddet'te iki tane hiddet aldıktan sonra bir tane L2 atıyorum. Ölüyor arkadaşlar yani. Bir de bu şampiyon çok dayanıklı. Yani istediğiniz gibi rakibi bloklayabilirsiniz. Hasarı azalıyor. İşte yani bu mesela bu şampiyona karşı savaş alanına girin. Mesela Hulk'la girin. 7 yıldız R3 Hulk'la girin. Bu şampiyon neredeyse hiç kritik yemiyor arkadaşlar. Çok fazla kritik direnci var. Anca böyle garanti kritiğiniz olacak ki ya da çok isabet puanı yüksek olan bir şampiyon olacak ki buna kritik vursun yani. E, işte rakibin başka ne özelliğini söyleyeyim. Mesela şok bağışıklığı var. İşte L1 attığında rakibin takviyeni etkisiz bırakıyor. <clears throat> Başka özel saldırılarda engelleme. Savunma özelliği de iyi yani arkadaşlar bu şampiyonun. 7 yıldız oyunda olmadığı için savunmada pek görmüyoruz genelde savaş alanında. Ama olsaydı çok fazla görürdük arkadaşlar. Şimdi gelelim 3-4-5'e. 3-4-5 biraz tartışmalı arkadaşlar. Bana göre yerleri değişebilir. Ama şöyle bir sıralama yaptım. İşte en çok kimi kullanıyorum, en çok hangisi lazım oluyor ve hangisi daha işlevsel işte diye düşünüp bir sıralama yaptım. Şimdi 3. sıraya koydum şampiyon arkadaşlar. Bir tane bile bağışıklığı yok, onu söyleyeyim. Ama bir tane özelliği var. O özellik bunu 3. sıraya koymak için yeterli. Chavez arkadaşlar. Bu şampiyonun bir tane özelliği var. O da ağır saldırıda 3. vuruşu yaptığınızda ağır saldırı negatif bölge açıyor. O negatif bölge sayesinde rakibin güç kazanmasını tersine çevirebiliyor. Ve bu ağır saldırı atmak kolay. Yani siper atıp şey yapmanıza da yok ağır saldırı. 4 vuruş yaptı, 5. vuruşu ağır saldırıya bağlayabiliyorsunuz yani. Öyle bir güzel özelliği de var arkadaşlar. <clears throat> Ya belki rakip siper yemiyordur yani ama şeydir. Ya da siper atmamanız gerekiyordur. Ama rakibi yere düşürmeniz gerekiyordur. Ağır saldırı pasif sersem, yani Iron Doom'da olduğu gibi pasif sersem verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şampiyon öyle bir güzel özelliği var. O negatif bölge sayesinde rakibin güç kazanmasını tersine çeviriyor. Şu an mesela savaş alanı Gladiatör Birliği'nde çok fazla iş yapıyor arkadaşlar.
Yani bu şampiyonun başka özel anlatacak pek özelliği yok. Bir de savunma özelliği var, yani onu söyleyeyim. Yapay zekası, bunun algoritması çok kötü. Sürekli olduğu yerde ağır saldırı. Yani uzaktasın arkadaşlar, haritanın bir ucunda olduğunuzu düşün, diğer ucunda. Bu kendisi de bir ta en sağda olduğunu düşünün. Bu olduğu yerde ağır saldırı atıyor yani. Öyle bir saçma yapay zekası var ve ağır saldırı atarsa da üzerine negatif bölge alıyor. L1 attığında L2'si dolabiliyor arkadaşlar. Mistik ustalığı varsa rakibin L2'si dolabilir, L2 de engellenemez atıyor. Kaçması imkansız mı bilmiyorum. Ben kaçanı görmedim. L2'de ben bir kere el becerisi yapmaya çalıştım. 3 tane el becerisi yazıyor. Sonuncuyu yiyoruz yani. Kaçılıyor mu kaçılmıyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama ben hiç kaçamadım. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Her neyse. İşte L1'de, yani L1 demiştim. Ağır saldırının ilk vuruşu yaparsanız, ilk vuruşunu yapıp bitirirseniz işte üzerine bir tane yük alıyor ütopik paralel diye. O yükte rakibe L2'de daha fazla hasar verebiliyor. İşte ikinci ağır saldırının ikincisini yaparsanız üzerine karanlık boyut alıyor. Onun sayesinde L2'de attığı, vurduğu hasarın bir kısmını yeniliyor arkadaşlar. Can yenilemesi de yapıyor. Öyle bir güzel özelliği var. Şimdi gelelim dördüncü sıraya. Dördüncü sıraya yeni gelen bir şampiyon koydum arkadaşlar. Yeni gelen dedim yani birkaç ay oldu sanırım. Ne zaman geldiğini de hatırlamıyorum. O da Shatter arkadaşlar. Tek kötü özelliği zayıflatıcı bağışıklığı yok arkadaşlar. Hiçbir bağışıklığı yok hatta. <laughs> Hiçbir bağışıklığı yok ama hasarı çok yüksek arkadaşlar. Kesinlikle 7 yıldız R3 atabilirsiniz. Tipi de güzelmiş yani. Her neyse. Bunu şimdi Titan'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Titan'da var, şansınıza çıkarsa. Bunun hasarı da arkadaşlar üzerine rakibe ne eşek arısı mı biriktiriyordu? Neydi? İşte astral yumurta diyor, eşek arısı falan bunlardan biriktiriyor. Oynaması da basit yani, dümdüz oynayıp L1 atıyorsunuz. 2 tane L1 atıyorsunuz. Yani sonra <clears throat> mesela 2 tane L1 attığınızda hiç gücünüz yok ya. Rakibin de biraz gücü var diyelim. İşte geri çekilip ağır saldırıya basılı tutun, 1 ya da 1,5 saniyede L2'si doluyor arkadaşlar. Ağır saldırı L2'ye bağlı engellenemez atıyor. O L2'de uzuyor arkadaşlar. Ağır saldırısı da uzuyor. L2'si de uzuyor rakibe. Yetişiyor illaki. Ve rakibe şey yani arkadan enerji hasarı veriyor arkadaşlar. O yumurtaları mı eşek arıları mı ne rakibe hasar veriyor arkadaşlar. Hasar oradan L1'de de hasar verebiliyor. Arkada hasar veriyor. Ama daha çok L2'de veriyor arkadaşlar. Bir de rakibe atrofi uyguluyor. Bu Kindred'in verdiği atrofiden rakibin takviyeleri çok hızlı süresi azalıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aynı Mojo'da da var bu özellik. Atrofi uygulamıyor Mojo ama rakibin takviyeleri hızlı geçiyor arkadaşlar. E, Bir de şey yani oyunun zor bosslarından mesela Serpent. Serpent'in antilerinden biri arkadaşlar. Öyle bir güzel özelliği de var. Rakip biraz güç çalmaya bağışık olmaması lazım. Çünkü ağır saldırıya basılı da rakibin gücünü de çalıyor. Kendisi de güç basıyor. Çok hızlı güç doluyor arkadaşlar. 1 ya da 1,5 saniyede L2 doluyor. Yani öyle sıfır güç barından L2'ye 1 ya da 1,5 saniyede çıkıyor. Arda arda L2 atabiliyorsunuz yani. Öyle güzel özelliği var. Ay Maelstrom da antisi, onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim 4. sıraya. 6 yıldızları tekrardan seçelim. Pardon, kaçıncı sıra? Kuşalay söyledik. Doktor Doom'u söyledik. Chavez söyledik. Şatra söyledik. 5. sıra ha. 5. sıraya bende 7 yıldız olmayan bir şampiyonu koydum. Olmasını çok istedim ama çıkmadı maalesef. <clears throat> Diğer hesabımda var 7 yıldız R3 arkadaşlar. Benim diğer hesabımda var biliyorsunuz. Sub-Zero isminde. O hesabımda 7 yıldız R3. O da kurt adam arkadaşlar. Bu kurt adamın özelliği arkadaşlar rakibe parçalama vermesi. Rakip parçalama yiyorsa hasarı bayağı yüksek arkadaşlar ve rakibin bloğuna vurarak da öldürebilirsiniz sadece. Ve rakibe hiç vurmadan da güç kazanabilirsiniz bu şampiyonla arkadaşlar. Sadece geriye çekilip uluyorsunuz. Uluyarak bu şampiyon L2'sini doldurabiliyor yani. Mistik ustalıktan da faydalanıyor. L2'de verdi parçalamayla, L1'de de veriyor ama L2'de verdiği parçalamalar daha da yüksek arkadaşlar. Can yenilemesi falan da yapıyor. Bağışıklığı şeydi, zehirdir. Zehiri hızlı mı kaldırıyordu ne? İyileşme engelleme bağışıklığı varmış. Ben bunu bilmiyordum. Zehirin de süresini %90 süre kaybına uğrar diyor arkadaşlar. Ama diyor gümüş etiketli şampiyona karşı %50 eksi %50 yenileme oranına sahipmiş. Her neyse. Bu şampiyon arkadaşlar işte bu bir de oynaması da basit yani. Rakibe dümdüz vuruyorsunuz, geriye çekilip uluyorsunuz yani başka bir şey yapmıyorsunuz. Geriye çekip uluyup 10 yüke ulaştığında bu şampiyon engelleme açıyor, işte yenileme falan açıyor. L2 attığınızda engellemez, durduramaz oluyor. Bir de savunma özelliği de var yani rakip kurt adam sizin bloğunuza vurduğunda parçalama atıyor. O parçalama yüksek hasar veriyor arkadaşlar. L1'den bazen kaçamadığım da oluyor. L1'i çok uzuyor arkadaşlar. Ama LX'ten kaçması kolay. Dayanıklı şampiyon yani yenileme yaptığı için kendini şey yapıyor, iyi koruyor arkadaşlar. 5. sırada ben bunu koydum. Şimdi gelelim diğer şampiyonlar hakkında biraz bahsedeyim. Sıra üst sıralardan üstlerden gideyim arkadaşlar. Mesela Tikra arkadaşlar. Tikra'da yani bu da çok iyi şampiyon. Hasarı da yüksek arkadaşlar. Bence biraz oyuna 7 yıldızın gelmesi lazım. Bunun bir an önce gelmesi lazım.
Bunun hasarı da arkadaşlar L2'den geliyor. Ama önce o üzerindeki temel duyu muydu? Avcı kadın duyusu. He. Avcı kadın ve temel duyunun olması lazım. Onlar varken hasarı yüksek oluyor arkadaşlar. Yoksa tırt yani. Bir de güzel özelliği var. Rakibe eğer özel saldırıları uzaktan vuruyorsa arkadaşlar ağır saldırıya geçerek rakibi ıska geçirebiliyorsunuz. Mesela Serpent'te yapıyorsunuzdur. Serpent L2 atıyor. Bu şampiyon Serpent'in yanına gidip ağır saldırı bekliyor. Serpent'in özel saldırıları hiçbir türlü değmiyor arkadaşlar. Iska geçiyor yani. Öyle bir işlevsel yanı da var. İşte rakibe nötrleştirme veriyor. Rakibin takviyesini açtırmıyor arkadaşlar ve parçalama yiyor rakip. Hepsinden çok uzun uzun bahsetmeyeyim. Yani yoksa bitmez arkadaşlar video. Şimdi gelelim yok ediciye. Ben de çok sevdiğim bir şampiyon. <clears throat> Kesinlikle 7 yıldızda R3 atabilirsiniz. Sadece savunma şampiyonu değil arkadaşlar. Saldırıda da etkili. Benim zaten bir videom var savunma sanılan şampiyonlar diye. Orada yok ediciyi gösterdim mesela. Zaten oradan izlemişseniz hasarının ne kadar yüksek olduğunu görmüşsünüzdür. Ve 6 yıldız R5 tozlusu yani. 7 yıldız R3'ünü varsa siz hesap edin arkadaşlar. Bu şampiyonun da özellikleri iyi. İşte sadece şey yapıyorsunuz. Yani 2 tane 3 tane L1 atıyorsunuz. O da anında şey yapıyor. L3'e gidiyor arkadaşlar. L3'ten sonra gene güç kazanma devam ediyor. L3'ten sonra <laughs> L2 atıyorsunuz. Rakip pert arkadaşlar. İşte kanama zehir bağışıklığı var. Zırh kırma bağışıklığı var. Yavaşlatma bağışıklığı var. Savunma özelliği de iyi yani. Aynı şekilde Ritra'nın da orada videosunu yaptım. Savunma sanılan şampiyonlar hakkında diye. Orada izlemişseniz de Ritra'nın da hasarının ne kadar yüksek olduğunu görmüşsünüzdür. Bu şampiyon işte bir bağışıklığı yok ama bu şampiyon da hasarı yüksek arkadaşlar. Rakibe de takviye açtırmıyor. Sürekli güç kazanıyor. Rakip hep köşede tutabiliyor. Ve oynaması da çok basit arkadaşlar. Dümdüz dövüşüp rakip köşeye sıkıştırıp L2 atıyorsunuz. Yani başka bir şey yapmıyorsunuz. Longshot arkadaşlar. Longshot'a gelelim. Longshot'ta ben çok severim arkadaşlar. Bu sarı olanı ben gerçekten çok severim. Yani sürekli başka şampiyonları yükseltmekten, savaş alanına odaklanmaktan bu şampiyonu 200 kopya yapamadım, toz basamadım. Yani ben bu şampiyonu 200 kopya yapıp tozla basmak isterim. Bu şampiyonu çok severim. Yani oynaması da güzel arkadaşlar. Ve hasarı da yüksek. Bu şampiyon hasarı arkadaşlar L2'de verdiği yakmadan geliyor. Savunma özelliği de var. Savunmada da etkili. Gıcık olabilirsiniz. L2 hatta yakma başlık değilseniz direkt ölebiliyorsunuz. İsterseniz özel saldırısını yemeyin arkadaşlar. Yüce Büyücü çok bahsetmeyeceğim ama ben de bu sevdiğim bir şampiyon. Biraz kısa dövüşte hasarı biraz yüksek olsaydı kesinlikle bu top 5'e bile girebilirdi arkadaşlar. Bunun da çok güzel özellikleri var aslında. Bakalım başka hangi şampiyonlardan bahsedebiliriz.
Ha, şunu söyleyeyim. Bu çöpü yükseltmeyin arkadaşlar. Beni kanser etti bu geçenlerde mesela. Jabari vardı aynen. Jabari'de Clairvoyant görevi falan da vardı arkadaşlar. Görevlerin içinde yani etiketli şampiyonların içinde Clairvoyant da vardı. Birinde oynadım, Clairvoyant var sadece. Abi 6 yıldız R4 müydü? R3 müydü? R3 herhalde. Güçlendirmeye basmışım. Kanıma zehir de açık adamda. Abi şampiyon hiç vurmuyor ya. 205 vuruş yaptım o Jabari'nin. %15 mi %20 mi cennet canını aldım arkadaşlar. Bu kadar mı düşük olur? Aslında çok güzel işlevsel özellikleri var arkadaşlar. Yani kanamayı yakmaya, işte zehire bağışıklığı olabiliyor. Rakibin yenilenmesini demişim, gücünü çalabiliyor. Rakibe takviye açtırmayabiliyor. Zayıflatıcı veriyor. Vesaire can yenilenmesi de yapabiliyor aynen. Ama hasarı aşırı düşük yani. Çok berbat bir hasarı var. Zamanın çok gerisinde kaldı. Ben hiç sevmedim. Bunu R4 mü atmışım ben ya? Hani bir de R4 atmışım. Neyse. Şimdi gelelim Hood'dan biraz bahsedeyim. Aslında biraz hızlı geçeyim ya. Çok fazla şampiyon var bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz hızlı hızlı geçeyim. Yani bunu da yükselttim, bu da iyi diye geçeyim arkadaşlar. Yoksa video 50 dakika olur yani. Şu an 17 dakika olmuş, bari 20 dakikada bitireyim. 3 dakika daha konuşayım bitireyim arkadaşlar. <laughs> Bunun için kusura bakmayın. Şey gibi olacak yani, aslında bu şampiyon hakkında çok fazla konuşman lazımdı ama azıcık bahsedip geçmiş gibi geçtin diyebilirsin yani, öyle bir durum olacak arkadaşlar. Her neyse. Hood da çok iyi arkadaşlar. Kesinlikle yükseltebilirsiniz. Aslında vazgeçtim. Yükseltmeyin. Çok iyi ama <laughs> yükseltmeyin. Bu şampiyon biraz şans işi arkadaşlar. Ben bu şampiyonu aslında hiç sevmiyordum. İlk başta çok seviyordum. Sonradan hiç sevmedim arkadaşlar. Rakibe kritik vurması lazım ki rakip takviye açmasın arkadaşlar. Lanet girsin ki bu şampiyona hiç bende kritik vurmuyordu. Allah belasını versin bu şampiyonu. Bence yükseltmeyin. Şanslıysanız iyi, şanslı değilseniz kötü yani. 7 yıldızı gelmişse yükseltin arkadaşlar. 6 yıldızını yükseltmeyin neyse. Araf bufflandıydı. <laughs> Araf bufflanmıştı arkadaşlar. İyi yani şu an yükseltebilirsiniz. Ben de şu an bakın 151 kopya yapmışım. Bir ara yükselteceğim diye yeltenmişim. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben Araf'la Medusa'nın buff videosu yapmıştım. Orada demiştim ki bunların 7 yıldız oyuna gelecek diye. Belki yanılmış olabilirim arkadaşlar. Gelmeyecekler herhalde. Onunla ilgili bir bilgi yok. Ben oyuna 7 yıldızı gelecek diye biliyordum. Sanırım gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden 6 yıldızını yükseltebilirsiniz. Ama işte emin değilim arkadaşlar. Kanalın sağı solu da belli olmaz tabi. Bu şampiyonu da yükseltebilirsiniz. Şimdi daha iyi arkadaşlar.
Wiccan'ı hiç sevmiyorum, bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Millet bayılıyor ama ben sevmiyorum. Diablo'yu çok severim. 7 yıldız keşke olsaydı, 7 yıldızını kesinlikle R3 atardım arkadaşlar. Bu şampiyon Mistik Ustalık'tan en iyi faydalanan şampiyonlardan biri arkadaşlar. Şey yapıyor yani, rahat rahat L2 atabiliyor yani Mistik rakibe takviyeyle etkisi bıraktı, çok güzel güç kazanıyor. Bu rakibin üzerine takviye mi atıyordu ya? Onu hatırlayamadım arkadaşlar. Bakayım bir. L3'te atıyordu. He, hatırladım. L3'te takviye atıyordu rakibin üzerine arkadaşlar. Sonra etkisiz bırakıyordu. Üzerine bir şey aura açıyordu falan. L1'de mi ne? Hero'yu unuttuk ya. Uzun zamandır oynamayınca arkadaşlar. Hero'yu unuttuk gerçekten yani. Aslında ki çok güzel şampiyon. Bu şampiyon da hasar arkadaşlar zehirden geliyor yani daha çok. Şampiyonu oynamaya oynamayı unutmuşuz ya vallahi. Neyse. Üstün şampiyonu çok, çok sevmiyorum ama bu şampiyonu da yükseltebilirsiniz. Ama Mistik Ustalığınız açıksa yükseltin arkadaşlar. Juggernaut çok iyi arkadaşlar. Mükemmel yani. Ama çok büyük bir zaafı var. Gerçekten zaafı çok kötü. Üzerine hasar vermeyen zayıflatıcı alırsa bu şampiyon hasarı tırt oluyor arkadaşlar. Bu şampiyon hasarının olması için üzerinde durdurulamazlarının olması lazım. O varken hasarı çok yüksek arkadaşlar. Benim mesela diğer hesabımda 7 yıldız R3 arkadaşlar bu Juggernaut. Kopyasız olduğu halde yükselttim. Kesinlikle de tavsiye ederim. Kopyasız da yükseltebilirsiniz. Hasarı çok yüksek. Oynaması da çok basit arkadaşlar. Ama işte zaafı çok büyük olduğu için ilk 5'i almadım. Absorb hakkında biraz bahsedeyim. Bu şampiyonu hiç sevmedim ben arkadaşlar. Ne savunmada sevdim ne saldırıda. Bazı karolarda iş yapabiliyor arkadaşlar bu şampiyonda. İşte üzerine rakip zırh kırma veriyorsa bu şampiyon deli gibi hasar verebiliyor. Savunmada bazen bela olabiliyor gerçekten. Arada da aynı özel saldırıyı attırmamak gerekiyor bu şampiyona. Yoksa çok fazla yenilenme yapıyor arkadaşlar bu şampiyonda. Ne kadar çok kas yapmışlar ya bu şampiyonu. Özellikleri de çok güzel özellikleri var da ben sevmedim arkadaşlar. Yükseltmenizi tavsiye ederim tabi ama oynama stili hiç güzel değil. Yok rakibe hafif saldırı atılma yap da yok sersem yokken ağır saldırı özel saldırıya bağladı falan. Ben bunları hiç sevmedim arkadaşlar. O yüzden ben yükseltmedim bu şampiyon arkadaşlar. Sevenler yükseltsin. Yoksa bağışıklar da çok güzel. Yani 4 tane bağışıklık, 5 tane işte enerjiyle 5 tane bağışıklığı olabiliyor arkadaşlar. Sasquatch'tan bahsetmeyeceğim. Mordo 7 yıldız varsa yükseltebilirsiniz. Hasarı yüksektir.
Bakalım başka. Hızlı hızlı biraz geçelim. Beyaz Kaplan çok iyi arkadaşlar. Bunda 7 yıldızını R3 atabilirsiniz. Oynaması da basit arkadaşlar. 2 L1 bile 2'ye ölüyor yani rakip. Etkisiz bırakma, sağa bakarsak etkisiz bırakma bağışıklığı varmış. İşte güç çalma yapıyormuş. Kanama veriyormuş. Ve korku veriyormuş. Korku da engellemez özel saldırı atmasını engelliyordu sanırım rakibin. Başka kim kaldı? Şu Scarlett'ten bahsetmeyeceğim. Tılsımlı savunma herosu diye bahsetmeyeceğim. Spiral'ı bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bir şeyi görmüştüm. Serpent antisi olduğunu görmüştüm arkadaşlar. Başka özelliğini hatırlamıyorum. Yani videosunu izlemedim sanırım. Şu sağda bakarsak bocalama bağışıklığı varmış. Parçalama veriyormuş. Güç çalma yapıyormuş. Yok etmede de sanırım şey arkadaşlar, rakibin ölümsüzlüğünü, yok edilemezini falan kapatıyor. Başka da bir şey yazmıyor. Hepsinin özelliklerini okumayacağım arkadaşlar. Bu şampiyonu bilmediğim için bir sıralamaya koymadım. Pek de bahsetmedim arkadaşlar. Yeni şey gelen şampiyonlara çok fazla şampiyon geliyor arkadaşlar. O her ay 2 tane şampiyon gelmesi bence fazla. Millet habire onlara para mı versin? Habire arenada onlara mı kassın yani? Bence fazla arkadaşlar. Ayak uyduramıyoruz artık, yetişemiyoruz yani şampiyonlara. Bir şampiyon ancak o arena işte her ay gelen bir şampiyon işte ya savunmada çok iyiyse ya da saldırıda çok iyiyse o zaman anca o zaman aklımızda kalıyor yani. Mesela Jack O'Lantern saldırıda aşırı yüksek mi? Değil. Yeni geldi mesela. Savunmada iyi mi? Yok. O yüzden mesela o şampiyon hakkında pek bilgi bilmiyor. Sadece 10 saat antisi olduğunu biliyoruz. Başka bir şey yok. Ama gelen bir şampiyon mesela Şatra yeni geldi. Ama şampiyon hakkında bilgimiz var. Çünkü şampiyon hasarı yüksek arkadaşlar. Anca o zaman aklımızda kalıyor. Her neyse, bu video çok uzun oldu. Normalde 20 dakikaya bağlayacaktık ama neyse. Bunun için kusura bakmayın, başınızı ağrıttıysam özür dilerim. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.